Geçtiğimiz ayda baba ve oğlu bir aracın önünü kesmiş, yetmemiş bir de baltayla araca saldırmışlardı. O baba oğul ilk kez hakim karşısına çıktı.
Baba oğul trafikte terör estirmişlerdi. Yol verme tartışması baltalı saldırıya dönüşmüştü. O baba ve oğlun yargılanmasına başlandı.
Bak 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 bak.
Savunmaları ise pes dedirtti.
Kendilerine korna çalan sürücüye sinirlendiler, yol kestiler. İlk önce oğlu, sonra da babası indi araçtan.
Sinirleri bir türlü dinmedi.
Arabayı yumruklamaya başladılar. Oğlu hızını alamayınca araçtan balta çıkardı, arabaya saldırmaya başladı.
Olayın ardından araçtaki iki kişi kaçtı. Saldırgan baba ve oğluysa yakalanarak tutuklu yargılanmaya başlandı. İlk kez hakim karşısına çıkan baba ve oğlun savunmaları pes dedirtti.
Baba Veysel Keskin oğlunun yere düştüğünü, o sırada da baltanın araca isabet ettiğini iddia etti.
Baltalı saldırıyı gerçekleştiren oğul Turgay Keskin de ifade verdi.
Turgay Keskin bizi tahrik ettiler dedi. Baltayı alma sebebini ise korkutmak amaçlı olduğunu söyledi.
Mahkeme heyeti baba ve oğlun tutukluluğunun devamına karar vererek duruşmayı erteledi.